Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda React Routing yapısından bahsedeceğim. React'te yönlendirmelerimizi arkadaşlar e, React Router D O M üzerinden yapıyoruz. Yani bir paket aracılığıyla yapıyoruz aslında. Ve bunun için kullanabileceğiniz güzel bir site var. E, react router nokta com diye. Burada gayet güzel anlatılmış. E, fakat tabi bazı küçük detaylar var. Bunların üzerinde duracağız. Ayrıca e, küçük bir uygulama yapmaya çalıştım. E, tabi C S S Framework'ü kullanarak yaptım bunu. E, hakkımızda ürünler, iletişim, bunlara bakın gördüğünüz gibi gayet rahat bir şekilde route, e, işlemi, route işlemi yapılabiliyor arkadaşlar. Ürünlere bastığım zaman ürünlerin içinde de belli başlı yerlerdeki sayfa içi, yani nesting, e, şeklinde route'larda yapılabiliyor. Bu şekilde route'larımızı bakın gördüğünüz gibi sıfır, ürünlerin içindeki sıfırıncı eleman, birinci eleman, ikinci eleman gibi ve bunların özelliklerini de karşımıza çıkartan ve ayrıca I D, her bir I D'sini arkadaşlar alt tarafta gösteren ürünlere bastım. Mesela ürünler iletişime bastığım zaman I D'sinin iletişim olan ve iletişim sayfasına hoş geldiniz. Ürünler dediğim zaman ürünler sayfasına hoş geldiniz deyip burada çıkartan, hakkımızda da daha keza öyle. Bu şekilde özellikle şu kısım biraz uğraştırabilir. Bunun haricinde geri kalan kısmı aslında, e, basit bir olay. Şimdi tabii bunun için, e, Bootstrap kullanacağız arkadaşlar. Çok, e, basit haliyle en azından, e, C S S Framework'ü de, C S S, e, kütüphanesi de kullanmış olalım arkadaşlar ve o yüzden bunu kullanmaya çalışacağız. Şimdi, e, sıfırdan başlayacağım. Tabii, e, bu yapılmış durumda arkadaşlar. Bunu kapatıyorum. Bunu da ayrıca kapatıyorum ve sıfırdan, e, Create React App diyerek bunun içerisine bu şekilde kurmuş olduk. Şimdi burada S R C klasöründe neleri sileceğiz? Ee, mesela testi, index C S S'i, logoyu, report'u, bunları arkadaşlar bir silelim. Silme işlemiyle başlıyoruz hep. Ee, daha sonra public içerisinden işte favicon'dur, logolar, manifesto ve robotları da silelim arkadaşlar. Sadece index kalsın. Ve, e, burada ne yapabiliriz? App nokta J S'te tabi belli başlı nelerimiz var. Artık silmem gereken şuradaki logo S V G'yi sildim mesela. Burayı tamamen temizleyelim şöyle. Evet. Ve ayrıca index nokta J S'te report vitals'i temizlemem gerekiyor. Şunu da aynı şekilde. Burada başka kaldı mı? Evet, index C S S'i de buradan sildim. Tabii arkadaşlar bunlar ilk başta temizlemek, e, temizlememiz gerekiyor. E, hani kalsın derseniz siz kendi takdiriniz tabii.
Buradan sıfırdan yapmak istediğim için ben böyle bir şey yaptım. Sadece images, images klasörünü arkadaşlar, React P N G'yi ben internetten indirip koydum buraya. Onu da navbar'da kullanmak için yaptım. E, images klasörü benim tarafımdan oluşturulmuş arkadaşlar. İçinde de React P N G var. Şimdi gelin artık kodlarımıza geçiş yapalım. Öncelikle N P M start diyerek bir projemi localhost üç binde çalıştıralım. E, sıfırdan başlıyoruz dedik. Sıfırdan orayı yapmaya çalışacağız. Şimdi localhost'ta React App geldi ve gördüğünüz gibi bomboş bir sayfa. Herhangi bir sıkıntısı var mı diye baktığımızda yok. Line bir syntax diyor da çok da önemli değil. Manifesto dosyası varmış. Bir bakalım. Şurada bir, ha, şu manifesto dosyalarını, ha, bu, burayı da temizleyelim arkadaşlar. Logo ve manifestoları falan temizleyelim buradan. Şunlar da kalmasın bu arada. Sildik. Sildik. Başka bir de burayı da silelim. Tam olsun. Evet, gördüğünüz gibi sadece e, bu şekilde bir yapı kaldı. Şimdi sıfırdan başladık. Burada ilk etapta benim kurmam gereken paket arkadaşlar. Şuradan hemen bir node paketi kurmam gerekiyor. N P M install e, ne diyeceğiz arkadaşlar? React React Router D O M dediğimiz zaman bizim e, router paketimiz yüklenmiş oluyor. İlk etapta bunu kuruyorum şu an. E, bir de ben Bootstrap kullanacağım dedim. Hemen orayla devam edelim. Şimdi öncelikle Bootstrap'te e, Bootstrap paket olarak yükleyebilirsiniz. Bir şekilde de yaparsınız. Fakat ben daha çok şunu tercih ediyorum. Buradan e, öncelikle C S S'i kopyalıyorum buradan ve index nokta H T M L içerisine link olarak atmayı tercih ediyorum açıkçası. Ve daha sonra tabi JavaScript dosyaları da olacaktır. E, İsterseniz, yani şu an bizim için gerekmiyor ama yine de şunu kopyalayıp projemde body'nin kapanmasından hemen önce scriptleri de buraya yapıştırdım. Artık Bootstrap'i ben sitemde kullanabileceğim arkadaşlar. Kontrol S çektim. Şimdi burada gördüğünüz gibi React Router D O M yüklendi. Biz React Router D O M şu şekilde basic demiş. Şöyle yaptığımızda bakın burada N P X Create React App dedikten sonra N P M install React Router D O M şeklinde kurulmasından bahsediyor sitede aynı şekilde. Ee, biz de zaten aynısını yapmış olduk. Şimdi e, app nokta J S'e geldiğim zaman burada belli başlı şeyleri import etmem lazım. Özellikle e, resim eklemeyi bilmeyenler için arkadaşlar ilk etapta bunu import etmemiz gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Logo diyorum. Import logo from nereden arkadaşlar? Şuradan nokta slash images'in içerisinden e, ne diyeceğiz? React nokta P N G dosyasını arkadaşlar import et. Böylece ben logoyu istediğim yerde kullanabileceğim. Peki devam edelim. Bootstrap'te biz ilk başta bir navbar kurmamız lazım. Navbar'ı hemen buradan gelip kopyala yapıştır yöntemiyle çok uzatmadan arkadaşlar. Mesela şurası kopyalıyorum ve tabi belli başlı şeyleri sileceğiz arkadaşlar. Burada div class name app diyor. Biz öncelikle bir app C S S'e bir gidelim. App C S S'in içinde ne var ne yoksa bir temizleyelim arkadaşlar. Şu şekilde. App C S S'imizi de kullanacağız tabi. Ee, burada ne diyorum? Öncelikle bir class name app'in içerisinde direkt Ctrl V tuşuna basarak navbar'ı bir yapıştıralım arkadaşlar. Yalnız tabi, e, bir sürü sıkıntımız var. Hemen bu sıkıntılardan kurtulacağız. İlk etapta ben bir drop down kullanmayacağım. O yüzden şu li'yi silebilirim. Şuradan drop down'u siliyorum. Kanalda Bootstrap dersleri var arkadaşlar. Bootstrap derslerine de bakabilirsiniz. E, formlu bir işim yok arkadaşlar. Formu kaldırdım. Bunun haricinde disable bir link kullanmayacağım. Bunu da kaldırıyorum. Ve geri kalanı arkadaşlar bizim kullanacağımız lazım olan şeyler. Aslında Prettier devreye girmesi lazımdı ama girmedi. Önemli değil. Şöyle yapalım. Ee, şu container fluid ile beraber şunları bir tablayalım. İçeri doğru alalım. Ee, şunu en dış div olduğu için şöyle bırakalım. Evet. Şimdi e, navbar'da arkadaşlar biz ilk etapta şu logomuzu oraya bir yerleştirelim bakalım. Nasıl yerleştireceğiz? Burada navbar yazan yerde, nav brand'in olduğu yerde şuna bir enter diyelim şurada. Ya da şöyle yapalım bir. Şu ana kadar ne yapmışız? Hemen bir görüntülemek adına. Hemen bir bakalım. Gördüğünüz gibi navbar, home ve link. Ve bu responsive bir hal almış durumda ve gayet güzel çalışıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Peki biz bu navbar'ı ne yapacağız dedik? Kaldıracağız dedik. Hadi kaldıralım. Ve bu araya bir imaj S R C atacağız arkadaşlar. Ve bu imaj S R C'de hemen şöyle yapalım. İmaj S R C'de biz şunu yapacağız arkadaşlar. Bunu buradan değil de nereden getirecek? Biz import etmiştik ya. Tam olarak oradan getirsin istiyorum ben. Tabi böyle yaptığım anda şuraya baktığınızda evet buraya geldi. Fakat kendi boyutunda geldi. Hemen app nokta C S S'te nokta logo diye bir şey oluşturuyorum ve yüksekliğine işte atıyorum altmış piksel verelim. altmış piksel verdiğimde tabi bunu burada karşılamam lazım. Ne yapacağız arkadaşlar? Class name eşittir çift tırnak içerisinde logo diyerek ben onu buraya dahil etmem gerekiyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde oldu.
Devam edelim yolumuza. Daha hala <laughs> route işlemine gelemedik. Tabii e, önemli olan arkadaşlar uygulamayı gerçekleştirebilmek. Bootstrap'i de burada bu şekilde görmüş oluyoruz. Fakat Bootstrap arkadaşlar class şeklinde geliyor. Ama biz her, her zaman React'te ne yapıyoruz? Class name'lere çevirmemiz gerekiyor. Bunun için de hemen kısaca şöyle bir şey yapabiliriz. Class'ları hemen şuradan değişim yapmak istediğim şeye değiştirebilirim değil mi? Class name'lere çevir şeklinde. Ee, hemen şöyle enter diyerek arkadaşlar şu class'ları class name'e çeviriyorum. Heh, tamamdır. Şurada sadece fazladan bir tane name oldu. Evet, şu an class'ları class e, name'e çevirdim ve şu an gayet güzel bir şekilde kullanılabilir. Şurada ne diyecektim ben? Ana sayfa, ana sayfa ve şurada da hemen hakkımızda diyelim. Hakkımızda şöyle yapalım. Li'yi kopyaladım ve hemen altına yapıştırdım. Hakkımızda iletiş ya da hakkımızda ürünler diyelim. Ürünler sanki orada öyle yapmıştım. Ve hemen şuraya geldim. Burada da iletişim diyelim arkadaşlar. Şöyle yaptım. Evet, iletişim. İletişim diyelim. Şimdi buraya kadar herhangi bir sıkıntım yok. Peki ben burada hemen bir bakalım nasıl ana sayfa hakkımızda ürünler ve iletişim üzerine geldiğim zaman tabii herhangi bir şey yok. Burada bir de ben her birinde mesela ana sayfadaysam işte ana sayfaya hoş geldiniz. Hakkımızdaysa hakkımızdaya hoş geldiniz gibisinden bir şeyler yazmak istiyorum. Şu hemen navbar'ı bir kapatalım. Kafamız karışmasın. Ve şurada bu arada şunu da şöyle yeri gelmişken düzeltelim. Ve burada nokta container diyorum. Ve container'ın içerisinde nokta e, row diyerek bir class daha oluşturuyorum. Satır. Ve bunun içinde de col M D on iki diyorum. Sadece bu biçimlendirme ile alakalı çok da zor şeyler değil arkadaşlar. Ve ben burada alert yapısını kullanmak istiyorum. Alert. Şimdi alert, alert yapısı hemen şuradan. İşte Bootstrap'i ben bir pazara benzetiyorum arkadaşlar. Pazardan istediğin şeyi alıp getirip kullanabiliyorsun. Gayet güzel, başarılı bir C S S kütüphanesi. Tabii birçok kütüphane var. Bakmak isterseniz materyal gibi değişik kütüphaneler var. Buraya ne diyeceğiz arkadaşlar? Burada işte rollerimizi belirteceğiz. Mesela biz app J S'teyiz. Buna ana sayfa diyebiliriz. Ana ana sayfaya hoş geldiniz.
Şöyle yaptık. Şimdi hemen gelip bir bakalım. Bakın gördüğünüz gibi ana sayfaya hoş geldiniz dedi. Tabii şurada hemen bir container'a bir M T üç verelim, daha hoş görünsün diyelim. Evet, güzel bir şekilde görüldü. Şimdi burada e, bir de bir tane daha yapmak istiyorum. Burada da işte e, ana sayfa I D ana sayfa, mesela şuna tıkladığım zaman şuradaki I D'yi verecek bir e, bölüm daha oluşturmak istiyorum. Burada yapacağım olay gayet basit. Şu col M D on ikinin aynısından bir tane daha kopyalayıp aşağısına şuraya yapıştırmak. Burada da işte ne diyebiliriz? Ee, I D ne diyelim? Ana sayfa. I D ana sayfa şeklinde. Primary değil de ne diyelim buna da warning. Yani sarı bir şekilde görülsün şeklinde. Bir bakalım. Gördüğünüz gibi I D ana sayfaya hoş geldiniz. I D ana sayfa şeklinde küçük, basit, minimal bir şey oluşturduk arkadaşlar şimdiye kadar. Fakat biz asıl olayımız neydi? Routing'ti. Routing'i yapabilmemiz için ilk başta şunu yapabilmemiz lazım. Bizim e, bu sayfalara ihtiyacımız var, doğru mu? Şunu bu arada kapatalım, kafamız karışmasın. Şöyle yaptım. Routing olayına ihtiyacımız var dedik. E, bunun için de sayfalar gerekiyor. Her birini ben bu sayfada oluşturmak istemiyorum. Farklı sayfalardan gelsin, kafamız karışmasın şeklinde yapmak istiyorum. Bu yüzden ben burada şunları kapatalım. Ve e, burada ne yapalım? Mesela hakkımızda nokta J S X dedik. E, burada ne diyelim? Ürünler nokta J S X, başka bir de ne vardı? İletişim var değil mi? İletisim nokta J S X. Tabi millet bunu Türkçe kullanmıyor ama ben Türkçe kullanmaktan yanayım. İletişim nokta J S X dedik. Tamam, gayet güzel. Ee, bunların hepsini oluşturduk. Yalnız bunların hepsi arkadaşlar ne olacak? Bir functional component yapmam lazım. R F C E biliyorsunuz, bunların hepsini tek tek söylemiştik. Yine aynı şekilde R F C E dediğinizde bakın gördüğünüz gibi bunların hepsini tek tek yazmıyorsunuz. Aynı şekilde R F C E şeklinde yaptık. Bunların hepsini biz ne yapacağız arkadaşlar? Component olarak bunları getireceğiz. Hatta şöyle yapabilirdik. Aslında bunlar birer component olduğu için arkadaşlar component klasörünün altında da getirebilirdik. Hadi öyle yapalım. Şunu şöyle yapalım ve bir dakika, burada S R C klasörünün altında yapalım bunu. Component components diyelim ve bunların hepsini komponente taşıyalım. Bir daha sorma diyelim. Evet, hepsini şöyle taşıyalım.
Yani artık komponent içerisinden getireceğimi söylüyorum. Şimdi e, şunların hepsini bir kapatalım şimdilik tabii ki. Sonradan tekrar açmak üzere. Burada kontrol S dedim. İlk etapta şunları yapalım. Bunların hepsini bir import edelim arkadaşlar. Import ne arkadaşlar? Mesela nokta slash komponentin içerisinden işte nedir? Hakkımızdayı, hakkımızda, evet hakkımızdayı getirsin. Bunun adı da ne olsun? Hakkımızda. Hakkımızda dedik. Şuradan hemen import diyelim hızlı bir şekilde. Komponentin altında iletişim. Hemen buna da aynı şekilde iletişim diyorum. Ve hemen altında da şöyle komponentin altında ne getirecek? Ürünleri getirecek değil mi? Buraya da hemen ürünler diyorum ve işi bitiriyorum. Hakkımızda iletişim, ürünler ve ana sayfa var. Tabii ki şu an herhangi bir şey olmadı. Bunlarla alakalı hiçbir işlem yapmadım çünkü. Bunlarla alakalı şimdi işlemlere geçelim.
You.